Öncelikle buraya kadar teşerrüf ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Oğlum ilkokula giderken ben önce Kenan Balcıoğlu'na verdim çocuğumu. İlkokula başlarken Kenan Balcıoğlu'na verdim. 2-3 yıl Wushu, kickbox, Muay Thai sporlarıyla uğraştılar. Uğraştı kendisi. Ondan sonra bana dediler ki yani Wushu, Muay Thai olimpik bir spor değil. Boksa yazdıralım. Boksa yazdıralım. Boks olimpik bir spor. Öne açık olur. Daha üst kademelere çıkar diye yani bilgili hocalarımız, antrenörlerimiz bana bu şekilde bilgi verdi. Ben de hocalarımızı dinledim. Boksa yazdırdık. Boksa yazdırdık. Aşağı yukarı 3 yıldan beri boksla uğraşıyor. 3-3,5 yıldan beri boksla uğraşıyor. Allah şükürler olsun ki oğlumuz Türkiye şampiyonu oldu 66 kiloda. 66 kiloda Türkiye şampiyonu oldu ve her sabah antrenmanlarını ve sporuna devam ediyor. Dün kendisi geldi ve baba Boks Federasyonu'nun bütçesi yokmuş. Beni Avrupa'ya göndermiyorlar dedi bana kendisi. Ben de Allah razı olsun aklıma ilk önce siz geldiniz. Bir sesimiz olun diye sizin yanınıza geldik. Allah razı olsun. Ya çok üzücü bir durum. Şimdi kolay kolay Türkiye şampiyonları olmuyor. Hocalarımızın da çok büyük emekleri var ve bu çocuğumuzu Türkiye şampiyonu yapmak için ben mesela odun motoru, tırpan motoru işiyle uğraşıyorum. İnanın ben bile çocuğumla yeri geldi antrenman yaptım. Yeri geldi koşularına yanında oldum. Yani çok büyük bir emek var. Yani bu emeklerin ziyan olmasını istemiyorum. Yani ilerlemesini istiyorum. Türkiye'nin bayrağını dalgalandırmasını istiyorum. En büyük hedefim zaten çocuğumun Türkiye bayrağını dalgalandırmasıdır. Yani gururumuz olmasını istiyorum. Aynen. Yetkililerden elinden geleni yapacaklarına inanıyorum. Yani sesimiz olsunlar. Bizim haklarımızı savunsunlar. Yani heba olmasınlar. Çocuklarımız heba olmasın. Çok severek yaptığı bir spor. Boks zamanından beri bizim aklımızda olan bir spordu. Yani heba olmasın. Çocuğumuz boksuna devam etmesini istiyorum. Şu anda bu çocuğum Avrupa Şampiyonası'na gidemediği zaman ya soğuyacak yani. Bu çocuk istemeyecek bu boksu yani. Yetkililerden duyarlı olmalarını istiyorum.
8 yıldan beri boks yapıyorum. Bir yıldan beri de sabah akşam antrenman yapıyorum Türkiye Şampiyonası'na hazırlanmak için. Bu sene 66 kiloda Türkiye şampiyonu oldum. Emeklerimin karşılığını aldım. Avrupa Şampiyonası'na gitmeye hak kazandım. Boks Federasyonu Avrupa'ya para bütçesi olmadığı gerekçesiyle beni Avrupa'ya götürmedi. Hakkım yendi. Buruk bir şampiyonluk yaşıyorum. Benim hakkımı yememelerini istiyorum ve beni Avrupa Şampiyonası'na götürmelerini istiyorum.
Biraz geri alalım, geri.
Doktorumuz Yunus Polat. Müsabaka doktoru davet ediyor. Yunus Polat, doktorumuz Yunus Polat. Doktorumuz aday.
Geliyor mu hocam?
Hadi ya.
Üçüncü, Muhammed Sever İstanbul. İkinci, İbrahim Taşkın, Trabzon. Ve 66 kilo şampiyon İbrahim Eyüpsoğlu, Ordu. Evet doktorumuz hediyeleri takdim ediyor. Evet.
Geçelim mi İbrahim Hocam?
Bir dakika hocam. Hocam buradayız. Tamam hocalarım, hocalarım.
Hadi aslanım.
Haydi Veysoğlu. Yaparsın hadi. Haydi İbo. İbo baskı yap. Haydi İbo. Devam et. Ay ikisini de İbrahim. Yakalayınca bırakma. Haydi İbo. İbo hadi. Veysoğlu haydi. Haydi İbo. Hadi İbo yaparsın. Haydi şampiyon. Haydi oğlum. Vuruş yap, vuruş.
63 kilogram kuş erkekler Türkiye şampiyonu. Mavi köşe, Mete Anne, Trabzon.
Hadi İbo.
Tara İbo, tara.
Yarın.
İbo bırakma. İbo tara İbo.
İbo hadi.
Aferin.
Aferin.
Aferin İbo.
Aferin koçum benim. Haydi İbo.
Yeah.